Merhaba arkadaşlar. Bu videoda test yedi ve test sekizdeki birkaç tane sorunun çözümünü yapacağız. Test yedide e, en son videoda dördüncü soruda kalmıştık. yedinci soruyla devam edelim. yedinci soruda diyor ki A'dan B şehrine altı saatte gitmeyi planlayan bir sürücü V kilometre hızla yola çıkıyor. Sürücü yolun bir bölü üçünü gittikten sonra aracı arıza yapıyor ve otuz dakika yolda kalıyor. Planladığı sürede varması için hızını kaç katına çıkartması gerekir diye sormuş. Burada bir defa yolun bir bölü üçünü rahat alabilmek için üç x'lik yol olduğunu düşünelim ve işe öyle başlayalım. Şimdi A şehrinden B şehrine altı saatte gitmeyi planlıyoruz. üç x'lik yolu bir V hızıyla altı saatte gitmeyi planlıyoruz ve dolayısıyla aslında her tarafı üçe bölersek x eşittir iki V gibi bir bağlantı buluruz. Şimdi yolun bir bölü üçü ki üç x'lik yolun bir bölü üçü x kadardır. X kadar yolu gittikten sonra ki eğer ben tamamını altı saatte gitmeyi planlıyorsam yolun üçte birine giderken ne kadar süre harcamışımdır? iki saat harcamışımdır. Top normal şartlarda, yani arıza yapmasaydı. bir bölü üçünü iki saatte gitmiş olacaktım. iki saat gittikten sonra aracım arıza yapıyor. iki saat gitti. Yarım saatte arıza yaptı. Yarım saat arıza. Toplamda biz iki buçuk saatimizi harcadık. iki buçuk saat harcadıktan sonra biz yola devam edeceğiz. iki buçuk saati harcadık. Bizden aynı sürede bir şekilde altı saat içerisinde B şehrine gitmemizi istiyor. Şimdi biz ne kadar yolumuz kaldı? X kadarını gittik. Sonra arıza yaptı. iki buçuk saati harcadık. iki x kadarlık kalan bir yolumuz var. Kaç V ile gidersek K çarpı V diyelim. Bu V'yi kaç katına çıkartmamız gerektiğini gösterecek direkt olarak. Geriye kalan zamanımda ne? iki buçuk saatimi harcadım. Geriye ne kadar zamanım kaldı altı saatte tamamlayabilmem için? üç buçuk saatim kaldı. üç buçuk saat diyelim buraya. üç buçuk saatte gideceğim kalan yolu. iki x ki x yerine iki V yazıyorum hemen. K çarpı V, üç buçuk yerine de otuz beş bölü on yazacağım. otuz beş bölü on dediğimiz ifadede beş ile sadeleştirirseniz eğer yedi bölü ikidir zaten. Buradan devam edeceğim. dört V, hatta bu V'leri de götürelim. dört eşittir K çarpı yedi bölü iki. İçler dışlar çarpımı yaparsak eğer, ki sadece K'yı bulmam yeterli. Dolayısıyla K kalsın. iki çaprazlama, yedi de çaprazlama gitsin. sekiz bölü yedi eşittir K olur. Demek ki başlangıçta şöyle toparlarsak başlangıçta V kadar aldığımız hızı daha sonrasında K çarpı V demiştik. sekiz bölü yedi V kadar almamız lazım. Demek ki sekiz bölü yedi katına çıkmalı.
Evet, aynı testte onuncu soruyla devam edeceğiz. Bir araç gideceği yolun bir bölü beşini saatte altmış kilometre hızla, kalan yolun bir bölü dördünü saatte kırk kilometre hızla gidiyor. Şimdi sorunun buraya kadar olan kısmı aslında bir bölü dört ve bir bölü beşten anımsayacağınız üzere aslında bir kesir problemi başlangıcı bu. Ve kesir problemlerinde biz ne yapıyorduk? Paydalarını birleştiği yer olarak başlangıcımızı alıyorduk. Ki dört ile beşin nerede birleştiğini biliyoruz? yirmide birleştiğini biliyoruz. Yani bu bir bölü beşi ve bir bölü dördünü almamızı istenen yer yolun bir kısmı. Dolayısıyla yolun tamamına bunların birleştiği yer olan yirmi x alacağız. yirmi x'lik yolun bir bölü beşini altmış kilometre ile gideceğiz. Bu yolun yani yirmi x'in bir bölü beşi ne kadardır? dört x'tir. dört x'lik yolu altmış kilometre hızla gidiyoruz. Ve onu e, ne kadar sürede tamamladığımızı bilmiyoruz. Dolayısıyla T bir diyelim. Kalan yolun demiş. Demek ki dört x'ini gittiğimize göre kalan yolumuz on altı x. on altı x'in de bir bölü dördünü ki bunun bir bölü dördü ne yapacaktır? dört x yapacaktır yine aynı şekilde. dört x'lik yolu da ne yapıyormuşuz? kırk kilometre hızla gidiyormuşuz. dört x'lik yolu kırk kilometre hızla T iki sürede diyelim ve burada kalsın. Aracın gideceği tüm yol boyunca ortalama hızı altmış kilometre olması için demiş. Şimdi burada ortalama hızdan kastımız neydi bizim? V ortalama. Hemen formülü tekrar hatırlayalım. Ortalama, V ortalama, toplam yol bölü toplam zaman. Şimdi bizim burada ortalamasını hesapladığımız ifade altmış çıkması isteniyor. Toplam yol dediğimiz kısım yolun tamamını bir şekilde gideceğiz. Dolayısıyla yirmi x'lik bir yoldan bahsettiğimiz için yirmi x diyelim. Burada bizim zamanımız ne kadar? İlk başta bir T bir kadar yol gittik. T iki sürede yol gittik. Bir de yolun tamamını gideceğimiz için en son gittiğimiz kısmı da normal T diyelim. En son yani dört x gittik. Bir dört x daha gittik. Daha sonrasında yolu bir şekilde tamamladık. Orada harcadığımız sürede T olsun. Sonrasında buradaki T bir ve T ikiyi tabii ki de ne yapacağız? Burada yalnız bırakarak birçok soruda yaptığımız gibi T bir ve T ikiyi burada yalnız bırakarak gidip yerine yazacağız. T birin yalnız kalmış hali dört x bölü altmış ki buradan x bölü on beş yapacaktır. T ikinin de biraz yukarıya alalım. T ikinin de yalnız kalmış hali nedir? Şurada sadeleştirmelerimizi yapıp götürürsek onu da karşıya atarsak dört x bölü kırktan x bölü on olacaktır. Şimdi formülde gidip yerine yazacağız. altmış eşittir yirmi x bölü T bir dediğimiz x bölü on beş, T iki dediğimiz x bölü on ve T dediğimiz normal bir kavram var. İç dış çarpalım bunları. Şurada x bölü on beş, x bölü onu tek tek altmışla, T'yi de aynı şekilde altmışla çarpıp devam edeceğiz. altmış çarpı X bölü on beş artı altmış çarpı x bölü on altmış çarpı t eşittir yirmi x. altmışı on beşe böldük dört. altmışı ona böldük altı. dört x altı x daha toplamda on x yaptı. Eşit artı altmış t eşittir yirmi x. on x'i karşıya atıyorum. altmış t eşittir on x. Her tarafı altmışa bölerseniz eğer sıfırlar zaten gidecektir. Ee, x bölü altı mı bulacağız? Demek ki bizim tx bölü altı kalan yolu saatte kaç kilometreyle gitmesi gerekir demiş. Kalan yolunda x bölü altı kadar sürdüğünü biliyoruz. Şimdi en son kaldığın, kalan yol ne? En son kalan yol, sorunun başını hatırlarsak bir dört x gittik. Bir dört x daha gittik. Yani toplamda sekiz x gittik. Toplamda kalan yolumuz artık on iki x. Bu on iki x'lik yolu bu on iki x'lik yolu kaç hızlıyla v diyelim buna, t sürede gidecekti en son. X bölü altı bulduk onu da. X'ler gider. altıyı da karşıya çaprazlama gönderirseniz eğer hızımızı ne yapmış oluruz? yetmiş iki bulmuş oluruz. Evet, on dördüncü soruyla devam ediyoruz. Bir hareketli belli bir yolu v kilometre hızla t saatte almaktadır. O yol x olsun. V hızıyla t saatte gitsin. Aynı yolu x'i t artı bir sürede gitmesi için hızını kaç, kaç kilometre azaltmalıdır demiş. Yani buradaki yeni hızımızı soruyor. Buraya v iki diyelim. Diğerinden farklı olsun. Ve bizden istediği aslında ne kadar azaltmamız gerektiği olduğu için e, buradaki v ikiden sanırım V'yi çıkartmamız lazım. Evet, bu demek ki fazla bir hız, bu az bir hız. V'den V ikiyi çıkartmamızı istiyor. Aradaki farkı istiyor bizden. Şimdi burada V yerine ve V iki yerine yazmam gereken ifadeleri yalnız bırakmam lazım. Yani V dediğimiz şey x bölü t'dir. V iki dediğimiz ifade ise x bölü t artı birdir. Dolayısıyla aralarındaki fark V eksi V iki dediğimiz ifade x bölü t eksi x bölü t artı bir şeklinde olacak. Burayı t artı bir ile burayı da t ile genişletelim. Payda eşitliği yapıyoruz. X çarpı t artı bir t, e, bir x eksi t çarpı x bölü t çarpı t artı bir. Burada x, x çarpı t'ler birbirlerine ne yaptı? Götürdü. Şimdi e, x bölü t çarpı t artı bir ifadesi bulduk ama dikkat ettiyseniz zaten bu şıklarda yok. Demek ki üzerinde bir takım oynamalar daha yapmamız lazım. Bir defa şıklarda v'li bir ifade istemiş. Dolayısıyla x yerine en başta vermiş olduğumuz v çarpı t ifadesini yazalım. Bu şekilde hem alttaki t de üstteki t de birbirlerini götürmüş oldu. V bölü t artı bir olacak cevap.
Evet, test sekizdeki bir takım soruları çözmeye çalışacağız. Bu şekilde devam edelim. Test sekizde üçüncü soru. Ee, bir beşgen verilmiş. Ben her ne kadar düzgün bir şekilde çizemesem de orada siz şekil üzerinde de işlem yapabilirsiniz rahatça. Aralarında bir bağlantı vermiş. Önce o bağlantıyı bir kuralım. K C dediğimiz ifadeye A, iki ile çarptığım için D K dediğim ifadeye iki A bulmuş olacağız. K C dediğim A, D K dediğim iki A. Demek ki beşgenin bir defa bir kenarını üç A bulduk. Yani bu mesafeleri üç A, üç A diyebiliriz. Çünkü gittikleri yolu hesaplarken bu şekilde A'ları toplayarak gideceğiz. Ee, aynı anda belirtilen yönlerde ki biri yukarı biri aşağı, yani zıt yönlerde gidiyorlar. K noktasına karşılaştıklarını söylemiş. Bu bir karşılaşma sorusu ise aralarındaki mesafe ya da gittikleri yol olarak hesaplayalım. Bu şekilde de olabilir. Yani şöyle diyelim, karşılaşana kadar V bir ile giden araç üç A, üç A etti altı, iki tane de burada var. sekiz A'lık yol gitmiş olacak. V bir hızıyla karşılaşma süresini T seçelim. V iki aracı ise K noktasına kadar üç A, üç A, bir A da burada var. Toplam yedi A'lık bir mesafe gitmiş olacak. V iki hızıyla gidiyor ve aynı sürede gidiyor. Şimdi bu ifadeleri birbirine bölelim ki bizim bilinmeyenlerimiz şöyle bir sadeleşsin. Demek ki V bir ifadesini V ikiye bölümü sekiz bölü yedi. Burada oran orantı konusunda ufak bir dönüş yaparsak eğer. Oran orantıda demiştik ki karşılıklı sayıların katları kadar değer alırlar. Yani biz buna sekiz V'lik hız, buna da aynı mantıkla yedi V'lik bir hız olduğunu iddia edebiliriz. Bize neden böyle bir şey diyoruz? Çünkü hızlarının farkını vermiş. Yani V birden V ikiyi çıkarttığımız zaman hızlarının farkı sekiz V eksi yedi V eşittir neymiş? ikiymiş. Demek ki V ifadesini iki bulduk. Bize V biri sormuş. V bir hızını biz sekiz V almıştık. V de iki dediğimize göre demek ki on altı metre bölü dakikalık bir hızdan bahsediyoruz demektir. Altıncı soruyla devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi iki tane hareketli var. Yine karşılıklı birbirlerine doğru geliyorlar. altı saniye sonra karşılaşıyorlar demiş soruda. Yine aralarındaki mesafeyi almamız lazım ama derece olarak verilmiş. Dolayısıyla biz burada yayın uzunluğu olan aralarındaki mesafeyi dereceyi bildiğimizden dolayı dereceye göre değerlendireceğiz. Yani yüz otuz beş x diyeceğiz. yüz otuz beş x'lik bir aralarında mesafe var. Başlayalım. yüz otuz beş x'lik mesafeyi karşılıklı birbirlerine doğru geliyorlar. Hızlarının toplamı on beş çarpı karşılaşma süresi zaten altı olarak verilmiş. yüz otuz beş x eşittir. Şimdi burada sadeleştirme yapsak on beşe bölelim direkt. Aynen yüz otuz beş x demeden zaten dokuz yapacak. dokuz x eşittir altı.
üç ile sadeleştirelim. üç x eşittir iki. Demek ki x dediğimiz ifade iki bölü üç. Bu, bu şekilde kalsın. Sonrasında bize aynı yönlerde hareket etmiş olsalar da diyor ama ben burada eksik yazmışım. Saat yönünde gitmelerini istemiş. Şimdi saat yönü dediğiniz zaman bu A aracının bu şekilde gitmesi lazım. B aracının aynı yönde devam etmesi lazım. Çünkü saat bu şekilde dönüyor. Dolayısıyla A aracı on metre ile bu taraftan B'ye yetişmeye çalışacak. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Aralarındaki mesafe aslında burası olmuş olacak. Yani bizim çemberimizin, dairemizin geri kalan kısmı yüz otuz beş derecelik kısmının haricindeki derecelik kısmımız bizim beş, iki, iki yüz yirmi beş derecelik bir ifade. Yayının uzunluğuna x dediğimiz için her derece başına iki yüz yirmi beş x'lik bir aralarında kalan mesafe var. Demek ki iki yüz yirmi beş x'lik yolu hızlarını tabi bu sefer yetişme sorusuna dönüştüğü için hızlarının farkını alacağız. Ne zaman yetişir? Burada parantezin içindeki ifade zaten beş yapacak. Kolayca. iki yüz yirmi beş x eşittir beş t. Sadeleştirirsek eğer beş ile dört, yirmi yaptı. yirmi beşten de beş olmuş oldu. Demek ki kırk beş x eşittir t olacak. X dediğimiz ifadeyi bulmuştuk. Onu da hemen yerine yazalım. iki bölü üç eşit çarpı t eşittir t pardon. Böldük on beş. Çarptığınız iki ile ne yapmış oldu? Demek ki t'yi otuz bulmuş olduk. Aralarındaki mesafeyi otuz saniye sonra kapatır. Evet, yedinci soruyla devam edeceğiz. Bu da son sorumuz olacak. A ve C noktalarından aynı anda hareket eden iki araç birbirine doğru hareket ederlerse B'de, aynı yönde hareket ederlerse D'de karşılaşıyorlar. C'de ne kadar uzunluktadır diye sormuş. Önce A ve C hareket, A ve C'den hareket eden iki aracı şu şekilde gösterelim. Bu V A, buna V C diyelim hız olarak. B'de karşılaştıklarına göre A'dan kalkan araç yüz elli kilometrelik yolu V A hızıyla T sürede, V C'den yani C'den kalkan araç B'ye kadar ki yüz yirmi kilometre gidiyor. V C çarpı aynı sürede gidecek. Burada yine T'ler birbirlerini götürsün diye şöyle bir bölelim. Sıfırlar da gitsin. üçe de bölelim beş. üçe böldüm dört. Şu şekilde bir ifade çıkacak. beş bölü dört eşittir V A bölü V C. Şimdi devamında biz bu yetişme sorusunu çevireceğiz ve hızlarının farkını alacağız. Dolayısıyla aslında hızların arasında bir oran bizim burada işimizi bayağı bir kolaylaştırır. Yine doğru orantı olarak düşünüp V A'yı beşin karşısında olduğu için V A yerine beş V, aynı orana sahip olarak da V C'ye de dört V yazabiliriz yerlerine. Şimdi D'de karşılaşacaklar. Yani A'daki araç C'deki araca D noktasına yetiştiğini düşüneceğiz. Yetişme sorularında ne yapıyoruz? Aralarındaki mesafeyi alıyoruz. Aralarındaki mesafe iki yüz yetmiş kilometre eşittir. Hızlarının farkı V A eksi V C çarpı karşılaşma süresi Onu da yine T bir olarak alalım, farklı olsun. iki yüz yetmiş eşittir hızlarının farkı V çarpı T bir diyelim. Dolayısıyla biz burada iki yüz yetmişi V çarpı T bir olarak bulmuş olduk. Şimdi X dediğimiz mesafeyi aslında o sırada V C'den gelen aracın gittiği yol olarak biliyoruz. Yani T bir sürede. T bir sürede X kadar kilometreyi araç V C hızıyla aynı T bir sürede gidecek. Dolayısıyla X yerine biz burada, evet, yedinci soruyla devam edelim. A ve C noktalarından iki araç birbirlerine doğru hareket ettiklerinde B noktasında, eğer aynı yönde hareket ederlerse D noktasında karşılaşıyorlar. Şimdi A'dan gelen aracı V bir, C'den gelen aracın hızını V iki olarak alalım. A'dan gelen araç B'de karşılaşana kadar yani yüz elli kilometrelik yolu gittiğinde V bir hızıyla T sürede karşılaşsın, e, gelsin. Diğeri yüz yirmi kilometrelik yolu V iki hızıyla aynı sürede alıyor. Birbirlerine bölüp T'leri ve şurada sayıları sadeleştirip devam edelim. üçe böldüm beş, üçe sadeleştirdik dört. Şimdi buradan V bir bölü V iki ifadesini beş bölü dört olarak bulduk. Az önceki soruda yaptığımız gibi bunlar doğru orantılı ifadeler. Yani V birin yerine karşısındaki sayının katı olarak oranlayabiliriz. Yani V bir yerine beş V, V iki yerine de dört V diyebiliriz. Sorunun devamında bu çok işimizi görecek çünkü. Şimdi diğer taraftan aynı yöne gittiklerinde gittikleri toplam yol, mesela A'dan gelen araç D'ye kadar iki yüz yetmiş artı X kadar yol gidecek. V bir hızıyla yani beş V hızıyla gidecek. T bir sürede gitsin. Az önceki T ile aynı olmamaya, oldurmamaya çalışıyorum ama fark etmez burada. T'ler zaten yine birbirini götürecek. Ve C'den gelen araç da X kadar yol gitmiş olacak. X eşittir. C'den kalkan araç V iki hızıyla gidiyor demiştik. dört V hızıyla aynı sürede gidecek. Yine birbirine bölelim. Çünkü T bire ihtiyacımız yok. V'ler de zaten gidecek. Dolayısıyla burada son durumda iki yüz yetmiş artı X bölü bir X eşittir beş bölü dört olmuş olacak. İçler dışlar çarparak X'i bulmaya çalışacağız. Şöyle biraz yukarıya alacağım. İçler dışlar çarpıyorum. dört çarpı iki yüz yetmiş bin seksen artı dört x eşittir beş x olmuş oldu. dört x'i karşıya attığımızda bir x'i bin seksen olarak bulmuş oluruz.